Merhabalar, bu videoda takvim yaptım. Bu bir sınav takvimi. Siz eğer isterseniz bunu yılbaşında yapıp e, yeni yıl takvimi olarak da kullanabilirsiniz. Neden sınav takvimi? Çünkü Ocak'tan başlamıyor. Bulunduğumuz aydan başlıyor. E, yani bu aydan itibaren, mesela biz Ağustos ayındayız. Ağustos ayından sınav ayına kadar sürüyor. Ben Temmuz'a kadar yaptım ne olur ne olmaz diye. on iki ay. Siz de bu videoyu izleyerek kendinize buna benzer takvimler yapabilirsiniz. Ben sadece bir örnek olsun diye yaptım. Siz yaratıcılığınızı kullanın. Takvimi size göstereyim. Böyle bu şekilde. Şimdi zaten izlediğinizde göreceksiniz nasıl yaptığımı. Siz de biraz zamanınızı ayırıp çok güzel bir masa takvimi yapabilirsiniz. Bu takvim için gerçekten çok fazla uğraştım. Aynı şekilde bu video için de çok uğraştım. Eğer videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. O zaman ben bu uğraşa değdiğini kesinlikle düşüneceğim. Ee, ve, ve böyle uğraştırıcı şeyler yapmaya devam edeceğim. Ee, videoyu beğenerek bunu bana gösterebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gider. Beni Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Böylece e, video atmadan önce haberdar olmuş olursunuz. Ve hangi videoları atacağımı da yine Instagram adresinde paylaşacağım. Instagram adresimi şu an ekranda görüyorsunuz. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi biz bu takvimi yaparken A dört kağıdına çizim yapacağız. Daha sonra o çizimi kesip buraya yapıştıracağız. Eğer ki siz çizim yapmak istemiyorsanız sticker da kullanabilirsiniz. Yani etiket kullanabilirsiniz. Şimdi biz bu iki A dört kağıdını çizim için kullanacağız. Aslında bir buçuk A dört kağıdı bize yetecektir. Bir renkli kağıttan dört adet böyle yaprak çıkar. Yani size üç adet renkli kağıt yeterli olacaktır. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bende kırmızı var, sarı var, yeşil var, mor var ve mavi var. Video öncesinde kağıtların bir kısmını kestim. Çünkü video esnasında çok uzun sürecekti bu işlem.
Şimdi sizinle beraber bir kağıdı da keseceğim ve böylece size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu bir A dört kağıdı boyutunda. Bu, biz bunu cetvel ile ölçülerine göre kesebiliriz. Daha sonra kestiğimiz parçayı kağıdın üstüne koyup etrafını çizip o şekilde kesebiliriz. Böylece cetvelle tek tek uğraşmanız gerekmez. Ben size ölçüleri söyleyeyim. Kısa kenarı on santim, uzun kenarı on dört santim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Ben kendi yaptığım ölçüyü verdim. on dörde on santim. Hepsini bu şekilde keseceğim şimdi. Makas kullanırken çok dikkatli olun. Tüm kağıtları aynı şekilde kesip hazırladıktan sonra diğer işlemlere geçiyorsunuz. Şimdi bir sonraki işleme geldik. Ee, bu bir A dört kağıdı gene. Buna çizim yapacağız. Öncelikle kağıdımızı katlıyoruz. Şu anda sekiz bölmeli bir kağıdımız var. Biz bu her bölmeye bir çizim yapacağız. Yani her ay için bir resim. Ee, bunlar aya uygun temalar da olabilir. Mesela sonbahar yaprakları çizerek Eylül'e koyabilirsiniz. Ya da kar falan çizerek aralığa koyabilirsiniz. Sevdiğiniz çizgi filmden bir karakteri çizebilirsiniz. Ben size çizdiğim şeyleri göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. Dipper'ı çizdim. Şöyle Mabel var. Burada gene Adventure Time. Sonra Turşu Rick vesaire. Bu çizimler kardeşimin en sevdiği çizgi filmlerden. Ben takvimi onun için yapıyorum. Bu yüzden onun sevdiği şeyleri çizdim. Bir tanesini boyamadım. Sizle beraber boyamak için. Şimdi size de boyarken nasıl boyadığımı göstereceğim. Bu arada kurşun kalemle çizip üstünden siyah kalemle geçtikten sonra kalan e, kurşun kalem izlerini silin. Tabii boya kuruduktan sonra, yoksa boya saçılabilir. Şöyle.
도도한 두 눈에 매력적인 입술, 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's Your desire. 내 심장은
Kuru boya ile boyadım. Şimdi üstünden e, keçeli boyalarla geçeceğim. Kuruyla boyayıp üstünden keçeliyle geçince çok daha güzel oluyor. Farkı görüyorsunuz zaten. Çizimlerimi ben tamamladım. Bu şekilde toplamda on iki adet çizim olması gerekiyor. Ardından yapacağımız şey şu an gördüğünüz gibi bu çizimleri kesiyoruz ama böyle biraz etraflıca kesiyoruz. Çünkü böyle etiket gibi gözükmesini istiyorum.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right.
Çizimleri kesme işlemimiz bitti. Kağıtlarımız da hazır. Ben iki tane örnek olarak yaptım. Şöyle size göstereyim. Şöyle arkasına dediğim gibi bantla yapıştırıyoruz. Arkası zaten görünmeyecek. Önüne de yazısını yazıp şöyle resimlerini yapıştırıyoruz. Dilerseniz benim gibi şöyle bazı aylara yanları olup yazısını ortaya yapabilirsiniz. Bazı aylara da e, resim sol tarafta, yazı sağ tarafta ya da resim sağ tarafta, yazı sol tarafta şeklinde yapabilirsiniz. Bakın buna da yapıştırdım bu şekilde. Kağıda hangi ayda hangi resmi yapacağımı e, kararlaştırdım. Şöyle bir kağıda not aldım. Mesela şu renk için bu Temmuz ayıymış. Küçük Prens'i yapıştıracağız. İşte burada. Şu şekilde kestim. Şimdi bunu böyle katlıyorum. Siz isterseniz uhuyla da yapabilirsiniz ama benim önerim bununla yapmanız. Çünkü bu e, leke bırakmaz bant olduğu için. Bu şekilde kağıdın arkasına koyuyoruz. Ardından buraya böyle yapıştırıyoruz. İşte bu kadar oldu. Şimdi yapacağımız şey buraya yazısını yazmak. Ben bunu ne demişim? Temmuz ayı demişim. Bir kalemle öncelikle Temmuz diye yukarıya yazacağım. Şimdi üstüne pazartesi, salı, çarşambayı temsil eden baş harflerini yazacağım. Ardından takvimimi açıyorum. Bunun için başka bir takvimden yardım almanız gerekiyor. Temmuz ayında perşembeden başlıyormuş. Ben bunları çok iyi yazmadım gördüğünüz gibi. Burada yapacağımız şey daha güzel şekilde e, tükenmezlerle yazmak. Yani tükenmezle yazarken daha fazla dikkat ediyoruz. Şimdi benim burada renkli kalemlerim var. Mesela ben e, sayıları sarıyla yazacağım. Şimdi hepsinin üstünden bu kalemlerle, ince uçlu kalemlerle geçiyorum.
Yazıların üstünden kalemlerle geçtim. Görüyorsunuz. Son hali bu şekilde oldu. Aslına bakarsanız bir tanesini yapmak kolay. on iki tanesini yapmak zor bir iş. Hepsini yaparken size göstermedim. Çünkü o zaman video çok uzun olurdu. Evet, şimdi yapacağımız işlem bu kağıda ipleri bantladığım gibi hepsine bantlayacağım. Öncelikle ipleri keselim. İplerin uzunluğu birbirine eşit olmak zorunda değil. Birbirine yakın olsa yeterli. Çünkü nasılsa bir kısmı bantla arka kısımda kalacak. Yani çok da önemli değil. altı yedi santim olsa yeterli olacaktır. Bu yedi santim. Bu şekilde katlayıp hepsine bantlayacağız. Toplamda size gereken yirmi dört adet ip olacak. İlkini yaparken göz kararı yerleştirdim ve bantladım. Ee, bunu referans alarak diğerlerini yapacağız. Şimdi e, takvimin ön yüzü burası, arka yüzü de bu şekilde ipler var. Aynı şekilde ön yüzü burası, arka yüzü bu şekilde üzerine koyuyorum. Ve ipi onun hem genişliğine bakarak hem de olduğu hizada bantlayacağım. Elimle tutuyorum. Bandı da aldım. Şimdi parmağımı çekip biraz dikkatli olmanız gerek. Hepsini bu şekilde yapıyoruz.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는.
Hepsine tek tek ipleri bantladım. Şu an hepsi hazır. Sadece birleştirmek kaldı. Şimdi bize bunları bir arada tutacak ve masaya koyduğumuzda sabit tutacak bir karton parçası gerekiyor. Eski kaynak kitaplarınız, okul kitaplarınız varsa onların karton kapağını yırtıp alın. Ben bir tane eski bir kitabımın karton kapağını kestim. Şimdi bunu kullanırken beyaz kısmı dışarıda kalacak. Bu resimli kısmı içeride kalacak. Bu yüzden bu simgelerin, şekillerin hiçbir önemi yok bizim için. Karton parçamı küçülttüm. Öncelikle ikiye katladım. Ardından fazlalıklarını kestim. Ölçüsünü söyleyeyim size hemen. O tam tamına on altı e, santim. Aşağı doğru da on bir buçuk santim gibi bir şey. Siz isterseniz direkt on iki yapın. Şimdi ben, e, kağıdımızı üzerine koyup şu şekilde belirli noktaları işaretledim. Maket bıçağıyla deleceğim. Çünkü bundan ip geçireceğiz. Maket bıçağıyla her iki taraftan kareler kestim. Şöyle görüyorsunuz. Zaten maket bıçağıyla yapınca arka tarafta da izi kalıyor. Bu şekilde arkadakini de delebiliyorsunuz. Ben dik durması için daha kalın bir karton parçası kullanacağım. Şöyle her iki yerine, daha şöyle çevireyim. Her iki yerine bu şekilde bantlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu karton daha kalın ama siz daha ince bir karton da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yine dik duracaktır. Hatta şöyle göstereyim size. Ben öteki takvimi yaparken çok ince bir karton kullanmıştım. Ona rağmen koyduğum zaman dik duruyor. Görüyorsunuz. Şimdi yapacağımız şey takvimle bu parçayı birleştirmek. Ee, ip kullanacağız. Şimdi iki parça ip var elimde. Ee, ikisi de yirmi sekiz santim yaklaşık. Bu bu kadar uzun olmak zorunda değil. Size yirmi santim falan da yeterli olacaktır. Şimdi nasıl yapacağız? Öncelikle, e, en önceki takvimden ipimizi geçirerek başlıyoruz. Şöyle tek birinden geçirdim gördüğünüz gibi. Ardından diğer tüm takvimleri ipten geçiriyorum arka arkaya. Evet, gördüğünüz gibi hepsini tek bir uçtan geçirdim. Şimdi öteki iple de bu uçtan geçireceğim. Hatta hepsini toplu geçireceğim. Şimdi buradan şu deliklerden iki tane delik vardı burada, görüyorsunuz önlü arkalı. Buradan geçiriyorum. Ardından bu ipi bağlayacağım. Bağladık. Şimdi bu fazla ipi keseceğiz. Düğümlediğimiz yerleri iç kısmı alacağız. Şu şekilde çevirerek. Evet, gördüğünüz gibi takvimimiz tamamladı. Burayı biraz daha sıkı yapabilirsiniz isterseniz. Benimki biraz gevşek olmuş. Takvimimiz bitti. Şöyle size göstereyim en başında. Ben biraz daha sıkılaştırdım.
도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 내 심장은 paradise.
Video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah, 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 yeah.